Ne sen gördün, ne ben gördüm, habersizce gelivermiş. Ne sen duydun, ne ben duydum, gönlümüze girivermiş. Herkesin dilinde aşk denilen meçhul, bizi kollarına alıvermiş. Herkesin dilinde aşk denilen meçhul, bizi kollarına sarıvermiş. Kadere bak, kadere bak, çok çektirdi.
Gene ne istiyorsun?
Senden konuşmaya geldim.
Canımızı almadığın kaldı. Daha ne yüzle geliyorsun buraya?
Bizim gibi vesikasızlarda yüz ne gezer kızım, önüne çıkanla iki laf etmek huyumuzdur.
Öleceksin demiştik. Bakıyorum bir şeyin kalmamış.
Atlattık işte. Bizim gibiler her haltın altından kalkar.
Hadi kızım, sen devam et.
Bir ay sonra çıkıyor hapisten.
Şikayetçi olmadın diye sana minnet borcumuz mu var?
Senin kendine borcun var.
Senin gibilerle boy ölçüşemem. Ailem, geçmişim, geldiğim yer belli.
Gideceğin yer de belliydi. Eninde sonunda yıkık bir yuva bırakıp sefilliğe doğru gidecektin.
Yuvayı yıkan sensin.
Ben olmasam başka kadın çıkacaktı ortaya. Çünkü sen öyle istiyordun.
İnsan kocasını başkasıyla paylaşmak ister mi?
Erkeğini kabul etmezse eninde sonunda başkasıyla paylaşır. Siz namuslu kadınlar kendinizi ne sanıyorsunuz Allah aşkına ha? Önce bir kocam, bir yuvam, çocuklarım olsun diye kıçınızı yırtarsınız. Sonra bir kocanız olur, size kanat geren, ekmeğinizi getiren, it gibi çalışan. Bir yemek pişirmek, bir bulaşık yıkamak ağır gelmeye başlar size. İnim inim inlersiniz. Gülmeyi, insan gibi konuşmayı, yürekten sarılmayı unutursunuz. Bana kalırsa siz namuslu kadınlara gerçek kadınlığı ancak orospular öğretir kızım. Hele günde iki defa bacaklarınız havaya kalksın. İçki, tütün, ter kokan iki erkek üstünüze çullanıp kadınlığınızı ezsin.
Teşekkür ederim. Ablaya güle güle de kızım.
Boş ver!
Baba! Babacığım! Geçmiş olsun Murat.
Geldiğine çok sevindim Leman. Ben sanıyordum ki...
Kocamsın benim, evimin direğisin. Sana gelmeyip de kime gelecektik?
Şimdi düşündükçe utanıyorum.
Her şey geçti Murat, unut artık.
Size yaptıklarımı unutamıyorum.
Yürüyecek diyorsun ama dostlarının sana söylediği sözleri düşünüyorsun.
Kimse bir şey söylemedi.
Pavyon karısı sana çok yakışır, böyle mi dediler?
Hayır.
Her önüne gelenle yatan pespaye bir orospu.
Sus!
Söylediler.
Söylemediler.
O zaman söyleyecekler.
Söyletmeyeceğim. Kurtaracağım seni.
Nasıl?